Merhaba, bu dersimizde C S S'te e, border kullanımını göreceğiz. Yani kenarlık yapımını. Ben not aldım buraya da. Bu notlar, bunlar kod, bunlar da ne yaptığı. Mesela bu düz çizgi ve solid anlamına geliyor. Şimdi kodlarını yazalım. İlk önce border, bu kenarlığın, yani border'ın rengini ve, e, kalınlığını belirteceğiz. İlk önce beş piksellik bir kalınlığı olsun. Rengi yeşil tonlarında, koyu yeşil. Sonra ise border tire style. Bu da önceden dediğim gibi border'ın şekillerini yazacağız. Ben, e, dışına doğru bir border şeklinde olmasını istiyorum. O zaman outset yazacağım. Kaydediyorum. Gördüğünüz gibi dışına doğru bir çıkıntı oldu. Bunu biraz daha kalınlaştıralım. Gördüğünüz gibi. Diğerlerini de deneyelim. Mesela oluk şeklinde groove yapalım. Gördüğünüz gibi oluk şeklini aldı. Sonra çift çizgi yapalım. Double. Gördüğünüz gibi iki tane çizgi oldu. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz bunu.